Edremit'in Güre Mahallesi'nde vatandaşların bozuk yollarla ilgili çilesi bir türlü bitmek bilmiyor. Yazın tozdan bunalan vatandaşlar kışın da yağmurlu havalarda bozuk yolların ve çukurların kazalara neden olduğunu belirtiyor.
Yağmurlu havalarda zaten gördüğünüz gibi arabamın yani ön takımı tamamen suyun içerisine gömüldü. Yani sadece ben değil, buradan geçen bütün vasıtalar aynı şikayetten muktedir. Hatta ve hatta bazen kazalara bile sebebiyet verirler. Çünkü çukurdan kaçarken karşı yönden gelen taşıttan kafa kafaya geldikleri an oluyor. Onun için birbirinden kaçmak zorunda kalıyorlar. Bu esnada buradan çıkacak herhangi bir çocuk veya da bir yaşlı kadına her an bir kazaya maruz kalabilirler. Bu bağlantı yolunu bizim belediyemize talebimizden bu yolu yapamayız. Bizim imkanlarımız buna müsait değil. Buradaki oturan sakinler kendi imkanlarıyla yapsın dediler. Devlete ait yolu burada oturan sakinler mi yapması lazım? Zamanı geldiği zaman o istemesini biliyorlar. Pekala hizmete geldiği zaman hizmet nerede pekala? Biz belediyemizden hizmet bekliyoruz.
Atatürk İlk ve Ortaokulu için kullanılan bağlantı yolunun da çok bozuk olduğunu söyleyen vatandaşlar özellikle burasının ivedi olarak yapılmasını istedi.
Okul yolu olması, böyle bir ana caddenin düzenlenmesini istiyoruz. Sayın Başkan'dan özellikle rica ediyoruz. Gerçekten toz içindeyiz. Yazlığa geliyoruz buraya. Maalesef çok üzgünüm. Tozun dumanın içindeyiz. Her gün arabayı yıkamak zorundayız.
Bu yolların yapılması için daha önce de şikayette bulunduklarını vurgulayan bir Güreli de sıkıntılarını dile getirdi.
Bütün bir yaz dönemi boyunca evlerimizi her gün bahçelerimizi yıkıyoruz. Toz, toprak. Burası normal bir okul yolu olduğu için bütün arabalar buradan geçmekte ve biz çok mağdur bir durumdayız. Yani biz bu mağduriyetimizin giderilmesini daha önce de birçok yetkililere söyledik ama bir sonuç alamadık. Bizi görürler ve problemimizi çözerlerse çok memnun oluruz.
Şikayetlerimizi buranın böyle kötü olduğunu, yazın toz oluyor, kışın çukurlar, sular. Buradan devam zaten okula giden belediye otobüsleri geçiyor. Bunu bildirdik yani şikayetlerimizi.